Efendim merhabalar. Ömer Seyfettin'in Balkanlarla alakalı pek çok öyküsü var. Bunlardan bir tanesi de Nakarat adlı öyküdür. Bir Osmanlı zabiti bir Bulgar çetesinin peşinden gider ve bir köyde konaklar. O köyde konakladığı sırada da bir Bulgar kızı pencerede türkü söylemektedir. Osmanlı subayı çok bıkkın bir haldedir aslında. Fakat o türkü içini kıpır kıpır eder, neşelenir ve cama doğru bakar. Ve şunları duyar. Naş, naş Çarigrad, naş. Daha sonra emir gelir ve zabitin başka bir yere geçmesi istenir. Fakat bu kulağındaki nakaratın ne manaya geldiğini merak eder. Çünkü o bu nakaratı bir aşk şarkısı olarak yorumlamıştır. Ve kaldığı yerin sahibine giderek sorar ısrarla. O da der ki, gidiyorum, gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum. Yani o kızın, Bulgar kızının, Bulgar ülkücü kızın dudaklarında bir İstanbul hayalini görür. Ve çok üzülür bu duruma Osmanlı zabiti. Malumunuz Çarigrad İstanbul'un Slavlar tarafından dillendirildiği şeklidir. Yani Çarigrad, Çar'ın şehri manasına gelir. Yani onların hayalidir, ülküsüdür Rusların, Bulgarların dahi. Ömer Seyfettin bu hikayesindeki öyküyü aslında gerçek bir olaya dayandırır. Bu olay da nedir? Bu olay da Akagündüz'ün kendisine mektupla bildirdiği daha 12 yaşındayken, çocukken başından geçen bir olaydır. Bakalım o olayda ne diyor? 12 yaşındaki aşkıma gelince, Makedonya Bulgar hududu üzerindeki Palanga'da bir Bulgar kızını sevdim. İri kirpikli boncuk gözleri, yanık mısır püsküllü renginde iki örgü uzun saçları, ince parmakları ve ipek kuşaklı şalvarı vardı. Beni milliyetçi eden bu güzel Bulgar kızıdır. Onun sayesinde milliyetçi bir muharrir, has Türkçe yazmaya uğraşan bir insan oldum. Bir gün herkes çay kenarına toplanmış havaya bakıyordu. Biz de gittik. Gündüz havada bir yıldız görünüyormuş. Güzel Bulgar kızı ellerini çırparak oh oh diye sevindi. Ne seviniyorsun dedim. Ben mi dedi. Ne zaman güpegündüz havada bir yıldız görünmüşse Türklerin başına bir felaket gelir. Ona seviniyorum.
O anda o yıldız bütün cüssesiyle, bütün ateşten savletiyle beynime indi. O saniyeden itibaren Osmanlılıktan Türklüğe avdet ettim. Bu vakayı bir mektup şeklinde Ömer Seyfettin'e yazdım. Sıla bitip de mektebe gelince merhum Ömer bana dedi ki, bunu bir hikaye halinde yaz da İrtika gazetesine gönderelim. Hem inat için safi Türkçe yaz. Baş başa verdik, yazdım, çizdim, tebyiz edip gönderdim. Neşretmediler. Sarf ve nahvi şüphesiz bozuk hikayemin his ve fikir tarafı güzeldi. Eserim Ümmet-i Necibe-i Osmaniye çorbasının içine düşmüştü. Malumunuz Balkan Savaşları ve onun öncesinde Balkanlar adeta kaynayan bir kazan. Hem batılı devletler hem de kuzeyden inen bir Slav etkisi Osmanlı İmparatorluğu'nu paramparça etmiş. Ve bu imparatorluk sınırları içerisindeki uyanmayı bilmeyen tek millet de maalesef ki Türk milleti olmuş. Gördüğünüz üzere gökte gördüğü bir yıldızın kaymasını sevinçli bir şekilde karşılıyor. Niye? Çünkü Türklerin başına bir felaket geleceğine işaretmiş bu haber. Ve görüyoruz ki o daha 12 yaşındaki kız Aka Gündüz'ün de gözlerini açmış. Aynı zamanda Ömer Seyfettin de Aka Gündüz'e destek çıkıp bunu inadına safi Türkçe ile yazalım demiş. Evet, Aka Gündüz'ün nasıl Türkçe olduğu ve Ömer Seyfettin'in Aka Gündüz'ün anısından yola çıkarak olayı nasıl hikayeleştirdiğini böylece dinlemiş oldunuz. Hepiniz hoşça kalın.